Kalu haddesena Süfyan. Bunların hepsi Süfyan'dan. An Zeyd ibn'il Ammiyyi an Ebi İyasin Muaviye ibni Kurrate an Enes ibn Malik'in radıyallahu anhu. Bunların hepsi bu senetle Enes bin Malik'ten rivayet ederler ki kale. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz şöyle buyurdu. Eddu'a'u la yuraddu beynel ezani vel ikameti. Ezanla kamet arasında yapılan dua reddolunmaz. Yani kabul olunur. Mutlaka kabul olunur. Dua bizim Allah'a karşı olan ihtiyaçlarımızı arz ettiğimiz bir vesile, bir sebep, bir aracı. Ve Müslüman bilir ki dua ibadetin kendisidir. İbadettir. Yani dua ayrıca bir şey değil, ibadettir. Namaz gibi, oruç gibi bir ibadettir. Bunu Efendimiz'den öğreniyoruz. Niçin ibadettir? Çünkü elimizi açtığımızda Allah'ın her şeyi veren, nasip eden, lütfeden bir yaratıcı olduğunu, bizimse muhtaç, zavallı, elimizde hiçbir şey olmayan, Allah vermezse bizim o işe, o şeye kavuşup beceremeyeceğimizin ifadesidir. Yani kulluğun ifadesidir. Sen Allah'ın karşısında ne kadar boynunu eğiyorsan Allahu Azimüşşan o, o kadar senin dereceni, kıymetini manevi olarak yükseltiyor. Men tevâza'a raf'ahullah çünkü. Tevazu yapanı Allah yükseltir. Dua böyledir. Bir de böyle bakın duaya yani. Onun için büyüklerimiz demişlerdir ki Allah kabul etmeyeceği bir duayı kuluna yaptırmaz. Senin ağzından, içinden gelmiş bir dua yaptır, yapıyorsan, çıkmışsa ağzından o Allah'ın izniyle kabul olacak. Ama hemen daha elini yüzüne sürmeden, ama seneler sonra Yakup'un Yusuf'una kavuşması gibi aleyhisselam. Dua, dua, dua seneler sonra. Ama kavuştu mu? Kavuştu. Kimi zaman da dua bu dünyada kula verilmez, bu reddolduğu anlamına gelmez. Allahu Azimüşşan ahirette ecir olarak, sevap olarak, derece olarak onun karşısına koyar. Belki de o zaman kul diyecek ki ya Rabbi ben bu sevapları bilseydim isterdim ki hiçbir duam dünyada kabul olmasın, buraya yatırım olsun. Ama şimdi biz ne diyoruz? Ya yapıyoruz yapıyoruz kabul olmuyor. Yapıyoruz yapıyoruz kabul olmuyor falan diyoruz ya. Efendimiz de onu söylüyor. Sizden birisi böyle demesin diyor. Yapıyoruz yapıyoruz kabul olmuyor demesin. Devam etsin. Dua böyle bir şey. İşte bu duanın e, kabul olacağı bazı, yani hemen direkt veya çok çabuk e, nasıl açıklayalım? Kabul olacağı bazı mekanlar ve zamanlar vardır. Bu hadis-i şerifte O zamanlardan birisinden bahsediyor. Ezan okunmuş. Müslüman zaten abdestiyle hazırlanmış, gelmiş. Ezanını da e, tekrar etmiş. Arkasından duasını da yapmış ve duasına kendi duasını eklemiş. Ezan duasından sonra kendi ihtiyaçlarını dökmeye başlamış. Allahu Azimuşşan'ı gönülden Rabbim af, e, mutlaka o duaları kabul eder diyor.